1986 yılında askeri darbenin hemen ardından kurulan İnsan Hakları Derneği'nin kuruluşundan itibaren yer alan insan hakları savunucusu Nimet Tanrıkulu 29 Kasım 2024 günü Ankara'da 7. Sulh Ceza Hakimliği'nin verdiği kararla akıl dışı bir biçimde tutuklandı. Nimet Tanrıkulu aynı zamanda 78'ler Hareketi'nin kuruluşunda yer alan ve feminist kimliğiyle uluslararası çapta tanınan bir kadındır. Nimet Tanrıkulu 26 Kasım 2024 günü sabah evine düzenlenen bir polis operasyonunda gözaltına alındı. Ataköy Polis Merkezi'nde bir süre tutulduktan sonra Ankara Terörle Mücadele Şubesi ekipleri tarafından alınarak Ankara'ya götürüldü. 29 Kasım'a kadar gözaltında tutuldu. Nimet Tanrıkulu'nun gözaltına alındığı operasyonda birbirleriyle hiç ilgisi olmayan 14 kişi gözaltına alındı. Bu 14 kişi sivil siyasetçiler, sendikacılar ve insan hakları savunucularıydı. Dosyada ortak hiçbir konu söz konusu olmamasına rağmen aynı dosyanın içinde soruşturuldular ve 9 kişi tutuklandı. Nimet Tanrıkulu'nun örgüt üyesi olduğu iddiasıyla tutuklanmasına gerekçe yapılan konular son derece hukuk dışı olduğu gibi aynı zamanda akıl dışı. Dosyada Kerem isimli bir itirafçının bazı kişiler hakkında yaptığı asılsız suçlamalar temel alındı. Nimet Tanrıkulu'nun 2012, 2013, 2014 yıllarında birçok uluslararası seyahati olduğu gibi Erbil ve Süleymaniye'ye de birkaç defa gittiği zaten yasal çıkışlar olduğu için pasaportunda belirli. Nimet Tanrıkulu ifadesinde Erbil ve Süleymaniye'ye gittiğini, Erbil'e tanınmış Kürt iş kadını Ferda Cemiloğlu'nun daveti üzerine gittiğini, Süleymaniye'ye de birkaç kere gazeteci Celal Başlangıç'la gittiklerini, çünkü orada bir yayın evi kurma çabalarının olduğunu, ancak bunun ekonomik nedenlerle yapılamadığını söyledi. Bunların hepsi zaten devletin kayıtlarında, pasaport belgelerinde, havaalanı giriş çıkış kayıtlarında belirli. Ancak birçok dosyada asılsız ifadeler veren Kerem isimli itirafçı, Nimet Tanrıkulu'nu bir kez Nurettin Demirtaş'la görüşürken gördüğünü söyledi. Böyle bir durumun olmadığını Nimet Tanrıkulu defalarca açıklamaya çalışmasına rağmen hakimlik bunu ciddiye almadı. Nimet Tanrıkulu'nun katıldığı Kürt kadınlarının ortak toplantısı bir başka gerekçe olarak gösterildi. Bunun dışında yine akıl dışı bir biçimde Nimet Tanrıkulu'nun hakkında soruşturma olan bazı kişilerle aynı otelde kaldığı iddiasına yer verildi. İnsan hakları savunucuları olarak şunu çok iyi biliyoruz ki, muhalif kesimde yer alan ya da insan hakları hareketi içinde, feminist hareket içinde, Kürt hareketi içinde yer alıp da hakkında soruşturma yapılmayan tek bir kişi yoktur. Kişinin kaldığı otelde kimlerin kaldığını bilmesi mümkün olmadığı gibi hakkında soruşturma olan bir kişinin otelde kalması gibi bir suçlamada zaten yapılamaz.
Kaldı ki anayasanın 38. maddesi son derece açıktır. Anayasanın 38. maddesi suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar hiç kimse suçlu sayılamaz demektedir. Oysa ne yazık ki sulh ceza hakimi hukukun bu temel prensibini hiçe sayarak Nimet Tanrıkulu'nun kaldığı otelde hakkında soruşturma olan kişilerin bulunmasını suç saymıştır. Bu tür benzer suçlamalar zamanında devlet güvenlik mahkemelerinde de yapılmış, yine devlet güvenlik mahkemelerinde kullanılan itirafçı ifadeleri nedeniyle binlerce insan cezalandırılmıştır. Ancak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi devlet güvenlik mahkemelerinde yapılan bu usulsüz yargılamalar nedeniyle Türkiye'yi defalarca mahkum etmişti. Ayrıca şunu da belirtmek gerekir ki Nimet Tanrıkulu hakkında benzer bir iddia ile Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın 2012'ye 2199 dosya numarasıyla bir soruşturma yürütmüş ve bu soruşturma sonucunda kovuşturmaya yer olmadığı kararı verilmiştir. Yine 2018 yılında Diyarbakır Ağır Ceza Mahkemesi'nde benzer bir konuyla ilgili açılan 2018 esas sayılı dosya ile görülen davada da mahkeme söz konusu soruşturmaya yer olmadığı kararını esas alarak durma kararı vermiştir. Bu kararlar mahkemeye tevdi edildiği halde sulh ceza hakimliğinin bu kararları dikkate almadan Nimet Tanrıkulu hakkında tutuklama kararı vermesi gerçekten hukukun yerle bir edilmesinin anlamına gelmektedir. Nimet Tanrıkulu bir insan hakları savunucusudur. Bir feministtir ve 78'ler hareketinin önemli figürlerinden biridir. Nimet Tanrıkulu uluslararası ödüller almış, yine dünya çapında tanınan bir insan hakları savunucusudur. Aynı zamanda Cumartesi Anneleri eyleminin başlangıcından beri yer alan bir kadındır. Bu nedenle Nimet Tanrıkulu hakkında asılsız gerekçelerle verilen tutuklama kararını asla kabul etmiyoruz. Bu karar tüm sivil toplumu susturmaya, korkutmaya yönelik bir karardır. İnsan hakları savunucuları bugüne kadar yaşadıkları tüm hak ihlallerine rağmen biatsız bir şekilde mücadelelerini devam ettirmektedirler. Nimet Tanrıkulu da bu insanlardan biridir ve Nimet Tanrıkulu insan hakları mücadelesinden asla ödün vermeyecek bir kişidir. Bizler onun arkadaşları İnsan Hakları Derneği ve 78'ler Hareketi olarak Nimet Tanrıkulu'nun sonuna kadar yanındayız. Tabii Nimet Tanrıkulu'nun tutuklanma kararının hukuksuz olduğunu dile getiriyoruz özelde. Ama esasen tutuklanan 9 kişinin de gerekçesi aşağı yukarı benzer minvalde. Yani tamamen toplumu susturmaya, sindirmeye yönelik biat etmeyenlerin esasında susturulmaya çalışıldığı bir karar. Biz bu kararları çok gördük. Yani yargılama neticesinde nihayetinde beraat kararları verildi. Beraat kararı verilmeyen dosyalarda da en nihayetinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ihlal kararları geldi. Türkiye birçok dosyada da mahkum edildi. Biz bu anlamda Nimet Tanrıkulu şahsında tutuklanan bütün sendikacıları, hak savunucularını, kadın mücadelesi veren arkadaşlarımızın tahliye edilmesini talep ediyoruz.